Kalk kalk dur, şeye doğru söyle.
Kardan yapıyoruz ve kardan adam kardan adam vlog.
Ne yapacağız Esma biz şimdi ne yapacağız? Kardan adam vlog. Tamam, hemen şimdi yapmaya başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hadi gelin. Çabuk çabuk başla başla başla. Getirin getirin getirin. Getirin. Getirin getirin. Şöyle ayağınızda getirin getirin, eliniz üşümesin. Getirin getirin. Şimdi el öyle Esma dağıtma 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 babacığım. Bekleyin, çekin çekin. Ayağınızla toplayın oraya.
Yedirdik.
Ayağınıza toplayın. Nisa Nisa böyle ayağınıza toplayın.
Yuppi! Anne! Şükür verdi bize ya. Bu kadar ne kadar güzelmiş.
Getir Esma. Esma.
Okullarda tatil olmuş.
Esma kardan at. Hadi.
Kardan adam mı yapıyor?
Evet.
Hı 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 hı.
Heh. Evet. Tamam.
Bu arkadaşlar bu altı eteği bu değil mi
Baba yukarıda da var.
Evet.
baba?
Hı hı.
Baba biz
Bu evet şimdi aya üstüne doğru yapmamız gerek.
hı hı. Yukarıda da var. Hı. Ne açıyor? Senin telefonda.
Şimdi ku Şimdi topladık arkadaşlar buraya.
Hı hı. Şimdi birleştirmemiz.
İyicene şimdi sertleştireceğiz. Bekle.
Evet birleştireceğiz.
Şimdi birleştireceğiz.
Hı hı. Birleştirelim.
Bunu koyacağım.
Birleştirdik.
Çekil babacığım.
Ben bir yatırayım nerede?
Buradan birleştireceğiz.
Hı. Oldu. Gel bir tane gel. Baba bu baba bu kar adamı ama anne biz niye havuç getirmedik?
Havuç, havuç getirmeyi unuttuk ya.
Üf baba!
O zaman sadece havuç bur şey yapmayalım ama iki tane taşla gözlerini yapalım, bir de bir tane taşla da burnunu yapalım. Olur mu?
Olur. Ben taş bulayım.
Tamam.
Taş neredeydi?
Taşı ben bulurum. Siz bana yardım edin.
Tamam. Ben şu yerlerden alayım. Hop. Arkadaşlar üstüne getiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi birleştiriyoruz.
Evet.
Geç. Elim dondu benim.
Tamam.
Ben şimdi cebime biraz koyuyorum. Kardan adamı size size yaptım. Kar beğendiniz mi? Beğendiniz mi?
Bu Esma kardan adam değil de sanki kardan tavşana benziyor.
Ya ama kardan adama
Ya,
Ama kardan adam
benziyor bu.
niye kulaklarını niye öyle yaptın peki?
yok ki.
Çuuu! <laughs> Çuuu! Çuuu!